Takım oyununa hoş geldiniz değerli izleyenler. Süper Lig'de haftanın maçı Medipol Başakşehir Galatasaray mücadelesinde Galatasaray'ın iki sıfırlık üstünlüğü var. Goller Falcao penaltıdan ve Belhanda'dan geldi. Bu arada Medipol Başakşehir bir kontratak şansı yakaladı. Ceza sahası içinde son anda araya giren Taylan tehlikeyi uzaklaştırıyor. Son bölümde Medipol Başakşehir'in artan baskısı, kaleci Fatih'in, Galatasaray kalecisi Fatih'in iki tane önemli kurtarışı var. Ama bugün Galatasaray'ın maçın genelinde topa ve oyuna daha hakim olduğunu söylemek mümkün. Detaylandıracağız ama şu son bölümü tamamlayalım. doksan artı beşinci dakikanın içindeyiz. Medipol Başakşehir yükleniyor. iki sıfırlık Galatasaray üstünlüğü var. Atak yönü sol taraf, ceza sahasına doğru bir orta. Bir kafa vuruşu Fatih'in üzerine gitti. Zor bir top olmadı Fatih için. Crivelli oyuna ikinci yarıda dahil oldu. Medipol Başakşehir ataklarına bir hareketlilik getirdi. Ee, ama şu ana kadar gol bulmayı başaramadı Medipol Başakşehir bu akşam. Levent Tüzemen, Erman Toroğlu, Feyyaz Uçar ve Rea Kapsal'la birlikte olacağız. Hem bu maçın sonundan değerlendirmeler, röportajlar, basın toplantıları canlı yayınımızda olacak. Hem şöyle bir oynanan maçları değerlendireceğiz ve yarına ilişkin Fenerbahçe Hatayspor karşılaşmasına ilişkin de son bölümde hem bağlantılarımız olacak hem de son bilgileri, olası kadroları, antrenman raporlarını da sizlerle paylaşacağız. doksan artı beşinci dakikayla tamamladık değerli futbol severler. Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda iki sıfırlık üstünlüğü var Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray'ın. Sağ taraftan gelecek Galatasaray, orada son anda araya giren, müdahaleyi yapan futbolcu, sonradan oyuna dahil olan Mehmet Topal sağ tarafa doğru uzun bir pas çıkarttı. Medipol Başakşehir rakip yarı alanda, artık doksan artı altıncı dakikanın içindeyiz. Sol taraftan yükleniyor Medipol Başakşehir takımı ceza sahası içinde dört beş oyuncu. Artık gözler bir yandan da karşılaşmanın hakeminde. Medipol Başakşehir için belki de son bir şans mı? Kale sahası içinde. Orada Dembaba'yı görüyorum, İrfan Can'ı görüyorum. Top dışarı gitti, bir önemli fırsatı daha değerlendiremedi Medipol Başakşehir. Oyun iki sıfır olduktan sonra biraz daha rakip kalede baskı kurmaya, pozisyon bulmaya başladı. bir sıfır iken Galatasaray'ın yine etkili atakları vardı. İkinci yarıda biraz daha gelmeye başladı Başakşehir ama dediğim gibi e, özellikle skor dezavantajı ikiye yükseldiği andan sonra e, daha fazla net pozisyonu var. Orada da Fatih'in kritik kurtarışları var. Hemen Levent Tüzemen'e döneceğim ama son düdüğü bekliyorum ve işte o son düdük geldi. Galatasaray iki sıfır kazandı. ikide iki yaptı Medipol Başakşehir tam on altı maç sonra kendi sahasında mağlup oldu. Ne zamandı? Geçtiğimiz yıl ligin ikinci haftasıydı. Bir başka İstanbul'un üç büyüğünden birine Fenerbahçe'ye iki bir mağlup olmuştu. Bu kez Galatasaray'a iki sıfır mağlup oldu. Geçen yılda Malatya yenilgisiyle, üç sıfırlık Malatya yenilgisiyle başlamıştı. Bu yılda iki sıfırlık Hatay yenilgisiyle başlamıştı. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda ikide sıfırla başlıyor. Son şampiyon Medipol Başakşehir. Öte yanda Galatasaray ilk maçını kazanan sarı kırmızılı takım Gaziantep karşısında hafta içinde bir de Avrupa galibiyeti eklemişti Neftçi ve üçte üç ile başladı sezona Galatasaray. Levent Tüzemen, size dönmek istiyorum. Ee, nasıl buldunuz Galatasaray'ı? Ee, bir haftada gelen üç galibiyet. Biri son şampiyona karşı deplasman, diğeri hafta içi Avrupa deplasmanı. Her ne kadar Galatasaray kalibresinde olmayan bir takıma karşı olsa da bu yoğun maç trafiğinde derbi öncesinde, önümüzdeki hafta bugün derbi var, Fenerbahçe derbisi, net bir galibiyet aldı.
Geçen sene Galatasaray'ın en büyük defolarından bir tanesi özellikle pandemi döneminde deplasmanda kazanamamaktı biliyorsun. Son iki deplasmanı kazandı. Biri Neftçi, biri de Başakşehir. Başakşehir ligin şampiyon takımı. Kadrosunu büyük ölçüde kuruyor. Yani önemli oyuncular var. E Galatasaray'da da değişiklikler var ve Fatih Terim de bir kadro istikrarı yakalamaya çalışıyor. Antep maçının kazanan kadrosunu bozmayarak Fatih Hoca doğru bir hamle yaptı. Çünkü bu tür yenilenen takımlarda e, istikrarı yakalamak için oyuncuların birbirleriyle oynama alışkanlığını kazanması gerekir. Dolayısıyla e, bunu sürdürüyor Fatih Hoca. Bunlardan bir tanesi de Arda ve Galatasaray erken golü bulduktan sonra e, oyunun direksiyonunun başına geçti uzun süre. Ne zaman burada hafif bir sarsıldı? Crivelli ve Demba Ba ikilisine döndüğü zaman ikinci yarıda Okan Hoca biraz sarsıldı ama sonrasında e, yine Galatasaray oyuna ortak oldu. Ve en büyük özelliği şu sevgili Ender, kulübesi zenginleşti Galatasaray'ın. Yani Fatih, Fatih Hoca'nın yaptığı hamlelere bak. Biri zorunluluktan Sarraç'ın yerine Linnes'i aldı ki Bakü maçının yıldızlarından bir tanesi Linnes iyi oynamıştı dışarıda. Birdenbire üç oyuncu, üç yorulan oyuncu Arda, Feghouli, e, Falcao, üç giren oyuncu Babel, Diagne, e, bir de Etebo. Yani e, bununla da beraber so, bu hamleyle de yine golü buldun. Değil mi? Diagne'nin hazırladığı, Babel'in e, asiste dönüştürdüğü, evet, Bela'nın, Belhanda'nın da attığı gol.
Evet. Orada da Cagney'in ısrarcılığının büyük payı var. Babel'in asisti. Belhanda da ne sağ dışı vurdu ama.
İnanılmaz yani. Demek ki e, yani Galatasaray'ın bu gidişatı içerisinde tabii ki e, oyuncu transferlerinden bir takım söz ediliyor Galatasaray'da. E, önemli önemli bir isimden de söz ediliyor şu anda.
Bu arada Levent abi Antep'te de iki iki oldu son bölümde. Karagümrük golü buldu. bir sıfır öne geçmişti. Geriye düştü. Ligin yeni takımı Antep'ten de yenilmeden dönüyor.
Önemli bir beraberlik Karagümrük adına da iki ikilik skor. Bugün Demir Grup Sivasspor Erzurum deplasmanında kazanmıştı değerli izleyenler. Kasımpaşa Çaykur Rizespor'u iki sıfırla net bir galibiyetle mağlup etmişti. Gaziantep Futbol Kulübü Fatih Karagümrük maçı iki iki bitti. Galatasaray'da haftanın bir başka deplasman galibiyetine imza atmış oldu. Demir Grup Sivasspor gibi. Bu hafta beraberlikler fazla.
Evet ama e, yani Başakşehir ligi geç kapattı. E, Okan Hoca'nın dediği gibi hazırlık maçı yapmadan maçlara başladık dedi. Galatasaray'ın burada yeni bir oyun sistemi var. Bu sistem Fatih Terim'in özellikle e, Taylan'ı tek bırakması, dört bir dört birlik bir sistem içerisinde hareket etmesi ve burada herkesin birbirine destekte bulunması, özellikle Emre Kılınç'ın e, çalışkanlığı. Kaldı ki ben e, kaleci konusunda kafamda şüphe vardı ama büyük kulübün kalecisi olmak için özveriyle çalışmak gerekirmiş diye diyorum. Bugün Fatih onu kanıtladı. Hem Bakü maçında hem de Başakşehir maçında özellikle bu gece müthiş kurtarışlar yaptı. Yani Galatasaray'ın e, oyunu tutmasına da katkıda katkı sağladı. En iyi göbekteki stoper şu anda Galatasaray'da Luyindama ve Marcao. Luyindama zaman zaman sevgili Ender risk alsa da hatalar yapsa da ki oyunun ilk yarısında ölümcül bir hata yaptı. Orada Belhanda biliyorsun kademeye girip golü kurtardı.
Evet.
E, Marcao önemli bir sol ayaklı stoper. Onun için Galatasaray yönetimine de e, benim buradan bir yarınki yazıda dile getirdiğim bir şey var. E, diyorlar ki yani oyun oynanırken kural değişmez ya. Galatasaray bu iyi oynanırken, kazanırken böyle defansın uyumlu iki oyuncusundan birini satmaya çalışmak doğru değil. Çünkü Marcao bir sene daha oynadıktan sonra yani Galatasaray'da çok daha para edebilecek bir oyuncu. Daha çok genç bir oyuncu. Ee, sol ayakla oyunu oradan kuruyor Galatasaray. Yerden özellikle Marcao ile Luyindama'nın uzun toplarıyla kuruyor. Yani Galatasaray dersini çalışarak ve oyununu yükselterek oynuyor. Bu zaman içerisinde de Başakşehir gibi gövdeli bir takıma karşı iki sıfırlık bir skor elde etmek, hatta oyunun koptuğu dakikalarda farkı artabilecek pozisyonlar da bulmak çok önemliydi diye düşünüyorum. Sonuçta ikide iki yaptı. Yani Galatasaray'ı ne eleştirmiştik pandemi döneminde diye. Terim de kendini bu sezonu iyi hazırlamış. Oyuncularını da iyi hazırlamış.
Bir de şey döndü değil mi o kondisyoner?
Evet tabii Scott Piri geçen hafta da söyledim.
Scott Piri döndü.
Yani
Yani şu ön alandaki baskı, daha alanı daraltan, daha pres yapan, daha dinamik Galatasaray görüntüsü öyle zannediyorum ki Scott Piri'nin de katkısıyla söz konusu oldu.
sevgili Ender, Fatih Terim'in üçüncü gelişinde Galatasaray birinci yılında değil ikinci yılında Şampiyonlar'da, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamıştı.
O zaman kadro kalitesi tabii ki çok önemli ama kadronun e, fizik kalitesi de çok değerli. Orada da yine Scott Piri vardı o iki senede. Yani sonuçta Fatih Terim gitti, Scott Piri kaldı ama sonra o da ayrılmak zorunda kaldı. Dolayısıyla e, bence Galatasaray'ın fiziksel performansında tam yerine oturmuş olarak kabul etmiyoruz ama yenilenen bu takım konusunda kazanarak yol almak e, bence çok kıymetli.
Peki maça ilişkin rakamları da hemen burada görüyoruz. Ee, arkadaşlarım da bir yandan e, Başakşehir Stadı'ndan canlı görüntüler de ekrana geliyor. Ee, birazdan oradan röportajlar da olacak. Bu tarafa e, hemen bir geçelim arkadaşlar. Şimdi yüzde elli yediye kırk üç toplu oynama, tabii bu özellikle ikinci yarıda e, şekillenen iki sıfırdan sonra da daha e, farklılaştı bir rakam. Ben özellikle hücum performanslarını vermek istiyorum. Hücum performansına bir bakabilir miyiz? Hemen o da gelirse e, arkadaşlar hücum performansı. İlk yarının bitiminde çünkü heh, şu önemli. E, on beş şut, beşi isabetli Başakşehir'den. Bu ikinci yarıda bu noktaya geldi. İlk yarıda çok farklıydı görüntü. Galatasaray sekizde altı isabet. Şut pası ona sekiz. Ceza sahasında, rakip ceza sahasında topla buluşma ilk yarıda